Şimdi gelelim market soygununa. Sen anlatacağım, ben hatırlamıyorum.
Bir de /adminler yazabilirsin artık.
Slash adminler bu oyuncular için.
Hı, sağda
Aktif admin bulunmamaktadır. Biz bunu mu seçmemiz gerekiyor?
Evet.
Tamam, aktif admin moduna geçtim. Ay.
Evet.
Artık Elraenn tövbe ne lan?
Tövbe benim.
Ha, Elraenn <laughs> Tamam.
CS'ye tövbe ettim de abi Steam nick'im.
Burada aktif adminleri de görebiliyorlar. Abi RP başı herkes sıfırdan başlayacak. Yok oğlum. Kaldığı yerden devam.
Deli bal hariç herkes öyle.
Şimdi gelelim market soygununa. Market soygunumuz eskisi gibi arkaya git. Sikim Sonic tık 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 kasayı aç mantığıyla ilerlemiyor sadece. Utku sendeyiz kardeş. Birinci basit yapısından söyle, ben aktarayım.
Şimdi bizim düşündüğümüz senaryo şöyle. Biz dedik ki silahı olmayan, hani kötü durumda olan bir illegalde küçük bir şeyler çalıp kaçamaya şansını deneyebilsin dedik.
Aynen. Silah olmayan bir adam basitçe riski az bir şekilde kapkaç tarzı bir soygun yapabilsin.
Evet. Yani kapkaç tarzı böyle hemen. Aynen. O yüzden şu öndeki rayonlar full açık. İsteyen herkes çaktırmadan çalmaya çalışabilir.
Tamam. Utku'nun sesinin az olduğunu biliyorum arkadaşlar. Ben size çeviriyorum sürekli. Şey yapacağım, tercüme edeceğim. Şimdi bak bunların hepsi aktif arkadaşlar. Reyon'u soy var. Buralarda var mı?
Evet,
Var. Soy. Soy. Bakayım buralarda var mı? Buralarda yok.
oraların olayı farklı işte.
Farklı.
Evet.
Tamam, buralar farklı. Buralarda yok. Şimdi basit yapayım mı basit soygun?
Yapabilirsin şu an.
Reyon soyuluyor. Burada polise bildirimimiz var mı?
Evet. Onu düşünmedik tam. Ben gitsin diyorum direkt. Sonuçta adam orada kasiyer var. Görüyor ne yaptığını.
Bence de direkt gitmeli.
Evet.
Ama burada amaç zaten çabuk gitse bile.
Burada adam direkt kaçabilir artık bunları alıp.
Oğlum adam ekmek su mu çalıyor şimdi?
Evet, itemleri öylesine koyduk, daha belli olmadı.
Tamam, bunları şey yaparız. Tamam, bu itemler çeşitlenir. Bu basit hırsızlık. Yani aldın, çaldın, çıktın, durumum yok. Yardırdım gittim kafası. Bu birinci kademeydi.
Ve bu arada kademeleri birleştirebiliyorsun.
Basit illegal.
İlla bunu yapacağım, şunu yapacağım diye seçmen gerek yok. Yani topluca girip her şeyi sömürebiliyorsun orada.
Reyonu soymada bildirim olmamalı bence. Çok saçma olur. Oğlum yani bir şey söyleyeceğim. Biz bunu eskiden ilk Utku'yla nasıl planlamış biliyor musun? Bu adamın görüş açısı olsun.
Hı hı.
Belli bakış açıları olsun. Adam eğer atıyorum sen burada çaktırmadan buradan yürütürsen ya görüş alanı dışındaysan bildirim gitmesin.
Ben hala öyle yapalım diyorum bu arada.
Ama o alana girersen otomatik olarak gitsin gibi. Falan filan yani. Fantastik yapılabilir. Bu temel olarak düşünelim bunu. Şimdi küçük soyguna baktık. Bunların itemları düzenleyecek. Bir üst kadememiz.
Silah lazım bir üst kademe için.
Silah lazım. Aka bana bir silah yollasana.
Vereyim abi. Veriyorum. ID'ni bakıyorum.
2.
Ben direkt verdim abi üstünü bendekini.
Ha, üstünde varsa tamam. Ben mermi vereyim. Mermi var mı?
Mermi verebilirsin.
Mermiye gerek yok.
Bunu yere doğrultman lazım artık.
Silahlı ha.
Tam bu adam korkuyor.
Korkuyor.
Yeterince korkarsa, bu arada toplu silah tutarsanız daha hızlı gerçekleşiyor bu.
Ha, toplu silah tutarsak daha çabuk korkuyormuş.
Hadi ya.
Ateş edersem etmeyelim.
Toplu tutalım.
Yani bir
Ben de tutuyorum şu an.
Tut tut.
Ben de tuttum.
Herkes silah tuttu. Hah. Aa, herif titreme. Aa.
evet, hızlanıyor titremesi. Şimdi artık bu kasayı soyup sana
Tamam, bu bizim
Ha.
verecek.
kasayı şey yapacak, verecek. Bu zaten bizdeki sistemdi ya.
Evet.
Benzeri gibi.
Evet.
Paramı ver.
Ya bunlar şey chill hırsızlıklar yani, böyle ufak hırsızlıklar.
Şu an ama 3. seviyeyi unlocklamış oldum bu adamı tehdit ettiğim mesela.
Tamam.
Kaç para aldın abi?
6750 verdi.
İyi para, çıkalım.
İyi.
İyi, iyi para, iyi para.
Vallahi iyi para.
Şimdi o reyonları soyabilirsin.
Şimdi reyonları soyabiliriz.
Büyükleri. Hayır, o şey olanları.
Hangi?
Dolapları abi.
Şu şey dolapları
Yaklaştın mı?
Ha, büyük diğerini tetikledik şimdi.
bak şunları.
Evet, bunlar artık soyulabilir.
Dur bekle, şu silahı bir cebime sokayım.
Bunlardan tabii daha iyi itemler çıkıyor.
Bunlardan daha iyi itemler çıkacak. Burada belki en kötü bir animasyonu değiştiririz.
Evet, öylesine koydum ya.
Ulan 2 tane ekmek verdi lan.
Bütün süreler falan hepsi rastgele.
Sen her şeyi öylesine yaptın buraya.
Evet.
Sistemi yaptın sadece.
Evet.
Tamam, ben buna bir girişirim.
Hemen arkaya git istersen. Asıl olay var şimdi arkada.
Tamam, asıl olaya gidelim. Arkaya gidiyorum. Bekle, şunu da alsın.
Reyonları da topladık abi.
Tamam.
Bu arada arkadaşların istediği gibi toplamaya devam edebilirsin yine.
Arkadaşlarım toplamaya devam edecek.
Evet.
Biz buraya geliyoruz.
Şimdi burada bir kutular var. Bunlar stok gibi düşün.
Stokları soy.
Ya paket paket alıyormuşsun gibi.
Ha, daha büyük paketler var burada.
Evet. Daha değerli itemler var. Bu arada markete göre çok değişiyor. Marketin iç dizaynına göre. Bazılarında çok küçük. Bazılarında.
Tamam.
O tarafta yok abi. Şurada var herhalde.
Burada yok abi.
Ben de bu stokları alayım.
Bu da kasamız değil mi?
Hı hı.
Kasayı açmaya çalış.
Geldim, selamünaleyküm.
A ve D ile şimdi.
Hoş geldin canım.
Aleykümselam.
Dur bir susun bakayım. Konuşmayın bir. Zor lan. Bir tık mı etmesin?
Evet. Anlarsın duyunca.
Burası.
W'ye basacağım. Sola doğru. Ters yöne.
Abi polis amımıza koydu.
Diğer tarafa. Ters tarafa gitmem lazım.
Dışarıdaki sesler çok dikkat dağıtıyor.
Hadi aman. Bulamıyorum. Lan yok. Çok hızlı geçince acaba sesi mi yutuyor?
Diğer moda git abi.
Yoksa yoktur büyük ihtimal.
Diğer tarafa git yanlış yaptıysan.
Yok.
Yoktur yani. Lazım.
Nasıl şanslı küsmen lazım oğlum?
Şanslı değil misin?
Bunda şans oranı yok ki. Sola gideceğim. Amına koyayım, bir aç ekmek çıkacak içinden.
Yoktur bu arada. Ama
Yoksa yoktur ne oğlum? Arkadaşlar kasa yok.
kasılmış.
<laughs> Kasa bozuk.
Daha şey yapma abi, polisler amımıza koydu zaten.
Yok ya, sıkıntı yok. Ben teslim olmaya gidiyorum ya.
Rehine var kardeşim. Rehine var rehine.
Rehine meyne yok ya teslim.
Yok.
Sen yapamadın abi bu arada ya.
Ben bekleyin, çökün yere teslim olun ya. Böyle saçma şey.
Kendi kendimizi rehin alalım ya böyle.
Bu. <laughs> Ya o yani artık önemli olan burada mevzu ne?
<laughs>
Banka soygununda 3 aşama var. Hatta istiyorsan hepsini tek aşamada yap. Kafana göre. Ama bunların tabii ince yerlerini yapacağız işte. Polisin bildirimi ne zaman gidecek? Bu kasanın zorluğu ne olacak? Belki sesi çok daha drink, böyle daha az bir fark yaratan bir ses olur. Deli eder adamı. Ama içinden adam gibi bir şey çıkar. Gibi gibi durumlar. İyi bir kulaklık lazım. Gerçekten ortamdakilerin sessiz olması lazım bu arada eğer o dokunuşta yaparsak. Çünkü burada bir muhabbet dönerse, polisin sesi dönerse şeyler dönecek bu arada. Şu polise söyle biraz sussun amına koyayım <laughs> falan diye. Muhabbetler döner diye düşünüyorum.
Güzel olur ya.
Evet.
Sen kendin mi iptal ettin abi kasayı?
Ben evet S'ye basıp iptal ettim.
Tamam.
Tamam, araba soygunu, araba parçalama, market soygunu falan bunlar da gelmiş oldu. Artık illegali başlatabiliriz ya. Uyuşturucu siktir et. Zaten karşıyız.
Değil mi Murat abi?
<laughs>
Nemesis'i açtık o. Bir düştü mü girdim bilmiyorum. Bence lockpick skill olsun.
Bu kim la bu sabahtan beri başına eğiyor amına koyayım.
Ha evet işte bak ultimacı adamın kafası nasıl farklı ya.
Buradayım.
Lockpick bence skill'li olsun diyor. Yani skill'i ne kadar iyiyse o kadar kolay açsın.
Nasıl fark ettireceksin ki onu?
Ha?
Utku şeyi yaptık mı? Şu dolaplara maymuncu ekliyorduk, ona oldu.
Tam mı?
Dolaplara maymuncuk ekledin mi diyor. Yok öyle bir şey yapmadım diyor. Ne alaka amına koyayım dedi.
Öyle bir şey dememiştir ya.
<laughs> Uyuşturucuya karşı silah salak.
Oğlum.
I think the girls with their nails done now. Girls with their